Edna güzel parkımıza yeni ağaçlar dikiyor. Harika iş çıkardın Edna. Aferin sana.
Ah. Hey.
Ben miniklere bitkilerin nasıl büyüdüğünü öğretmek istedim. Maalesef minikler benim dersimden ziyade oyuncaklarıyla daha çok ilgililer. Birileri bu sınıfa düzen getirmeli.
Oh. Hmm.
Burası tam bir kaos. Süper kamyon, lütfen bir şeyler yap.
Hmm.
Dikkatinizi çektiğimize göre minikler, Ben'in size göstermek istediği çok ilginç bir şey var. Ben size çiçeklerin nasıl büyüdüğünü göstermek istiyor. Bir tohumu var ve onu bu saksıya dikecek. Böylece nasıl gerçekleştiğini görebileceksiniz. İzleyin.
Olamaz, büyümüyor. Ben bitkilerin ihtiyacı olan tek şeyin su olmadığını söylüyor. Güneş ışığına da ihtiyaçları var. Fakat bu bir sınıf. Burada güneş ışığı yok. Sadece tavandan gelen ışık var. Bir fikrim mi var?
Aha. Ah.
Yani süper reaktörünle tıpkı güneş gibi ısı ve ışık üretebiliyor musun? Yoksa o büyüyor. Evet. Aferin süper kamyon. Güzel çiçeğimiz kocaman oldu. Anladım. Bugün fazladan bir çukur mu açtın? Ve onu yeni çiçeğimizi dikmek için kullanabilir miyiz? Muhteşem. Aferin sana. Bu harika bir dersti. Selam Jerry. Hız rekorunu mu kırmaya çalışıyorsun? Merhaba Edna. Görünüşe bakılırsa derin bir kazı yapıyorsun. Özel bir nedeni var mı? Anladım. Park henüz hazır değil mi? İşe geri dönsen iyi olacak o halde. Hay aksi, bir sorun var. Edna kazı yaptığı için tünelin tavanı ufalanıyor. Jerry, durman gerek. Edna, kazmayı bırak. Tünel çöküyor ve Jerry içeride. Olamaz. Carl, Jerry'nin başı dertte.
Super Truck.
Tünel tıkandı. İçeri girmek için neye dönüşeceksin süper kamyon?
Huh. Maha. Hmm.
Ha. Uçumo.
Jerry, süper kamyon yardıma geldi. Bir şey mi duyuyorsun? Kayalar düşerken boruları da kırmış. Süper kamyon, hızlı hareket etmelisin.
Balinda.
Acele et süper kamyon. Hadi gidelim. Neler oluyor? Dikkatli ol.
Oh. Oh, oh, Maneme, Renato. Uçumo.
Eyvah! Su senin olduğun tarafa geliyor. Özel aracın ST3000'i kullanmalısın. Bir lazer mi? Muhteşem. Aferin süper kamyon. Suyu dondurmayı başardın.
Ho ho. Huh. Ho.
Pekala, buz pateninin tadını çıkarın çocuklar. Sonra görüşürüz.
Ho. Waya. Yoo-hoo.